Hepinize selam olsun arkadaşlar. Ben Berrak Ahiler'den Adedi. Mesajlarda soruyorsunuz, diyorsunuz ki e, bu ilim sadece size mi iniyor? Sizler mi okuyacaksınız sadece hak kelamlarını? Bizler okuyabilmek için ne yapmalıyız? E, Rabbimize daha yakın nasıl olabiliriz? Bizler de okumak, bizler de tebliğ etmek istiyoruz diyorsunuz. Bizler sizlere defaatle tüm videolarımızda e, bunun nasıl olacağını anlatıyoruz. Lakin şimdi size bu konuda e, Rabbimin indirmiş olduğu, anda indirmiş olduğu bir kelamı okumak istiyorum. Kelamı okuyan kardeşim Eda Özmen. Neden böyle bir frekans açıldı? Neden Rabbimiz yeniden hak kelamlarını yeryüzüne indiriyor, arş-ı aladan indiriyor? Neden Kur'an yeniden sadırdan okunuyor? İşte Rabbimiz buyurdu ki, İnsanoğlu hep bir bahane aradı Rabbini anlamamak için. Türlü türlü şeytanın oyunlarına uydular onlar. Söylenileni, Rabbimizin gerçeklerini hep saptırdılar. Rabbimiz de dedi ki, herkes kendi hakikatini, hakikati mukaddesiyeyi, ana kitabı, hakikatin katındaki kitabın bölümlerini parça parça okusunlar ve her okuyan bilgisini birbiriyle paylaşsın dedi. Bunun üzerine insanoğluna bir frekans açıldı. Bu frekanstan özellikle ruhunu ve kendini keşfeden ruhlara bilgiler akmaya başladı. Bazıları şunu demeye başladı. Dediler ki, hayırdır inşallah, aklıma, kalbime nereden düştü bu bilgiler? Daha önce hiç okumadım, duymadığım şeyler, kafayı yiyorum galiba diyenler de oldu. Yıllarca insanları kandırdılar. İlim gizlidir dediler. İlim gizli değildi. Ama insanlar şeytana uyup ilimlerini gizlediler. Gerçeği, hakikati anlatmaktan korktular. İnsanoğluna sormak isteriz. Rabbinin ilmini anlatmak korkutucu mudur? Rabbinin seni koruduğunu bilmez misin? Senin şunu bilmen gerekli değil miydi insanoğlu? Rabbinin yolunda olana ne şeytan yaklaşabilirdi, ne de nifak tohumları ekilebilirdi. Onun sofrasına oturmak isteyenler, Rabbinin sofrasına kalben, ruhen, teslimiyetle ona verdikleri sözü hatırlayıp, yeniden bu dünya düzenine, karşılıksız, menfaatsiz, ilmini ve bilgisini paylaşmak üzere sözlerini vererek oturabilirler. İster inansınlar, ister inanmasınlar, faziletler, mucizeler ve lütuflar sadece Rabbimizin katındadır. Onun mucizesini, rahmetini ve lütfunu eleştirmek, onu sorgulamak, anlata anlata, hakikati bu insanlar mı anlatıyor demek, ne büyük bir acıdır sizler için.
Rabbim ilmini isteyene verir, dileyene verir. Ona de ki, bana yolumu göster Rabbim de. O sana yolunu gösterir. Ama sizler Rabbimizi öyle bir boyuta koymuşsunuz ki kimse onunla konuşamaz. Onunla sadece evliyalar, peygamberler, dervişler konuşur diyorsunuz. Rabbimize ne de büyük bir haksızlık ediyorsunuz. Rabbimizin yolunu anlatan çobanlar yok muydu? Rabbimizin yolunu anlatan hayvanlar yok muydu? Rabbimizin yoluna selam duran ağaçlar yok muydu? Sen insanoğlu unuttun. Rabbinle arana uzaklıklar koydun. Onu da uzaklaştırdın gönlünden, kalbinden. İşte bu yüzden demem odur ki sizler akledin diye bu mesajları insanlar aracılığıyla aktarıyoruz. İnanmayacaksınız, hipnoz olmuşsunuz. Hepiniz bir bilinçten etkileniyorsunuz. Telepati yapıyorsunuz diyeceksiniz. Söylesene. Hangi insanın gücü bu telepatiyi yapmaya yeter? Sizler Rabbin mucizesini görmek istemiyorsanız sizlere anlatacak ve ispatlayacak hiçbir şeyimiz yok. Ama hakikatin katından sizlere selam getiriyoruz. Selam onun katında ne de değerlidir dediler. Hakikatin katından, arş-ı aladan inen ve Eda Özmen kardeşimin okuduğu kelam buydu arkadaşlar. Umarım sorularınıza cevap olmuştur. Tam bir teslimiyetle Rabbimize söz vererek onun sofrasına oturabilirsiniz. Sizler de onun lütfundan rızıklanabilirsiniz. Bu bizleri özel yapmıyor arkadaşlar. Rabbimiz tüm kullarını eşit sever. Rabbimiz çabayı sever, gayreti sever. Rabbimiz niyete bakar, kalbe bakar. O yüzden onu kendinizden çok uzak zannetmeyin. Her zaman deriz, şah damarımızdan da yakındır. Her hücremizde o vardır. Siz yeter ki gönülden, kalpten, yürekten, gerçekten ona gitmek isteyin. O her daim sizinledir. Bir başka videomda tekrar görüşürüz.